Not: Bu video orta derecede küfürler içermektedir. Adolf Hitler P bin Ratte projesinin iptal edilmesine bayağı üzülmüştü. Ama artık farklı bir proje yaptı ve o şekilde Rusları ele geçirmeyi planlıyor.
Sızdırdığımız rota tam olarak da buradan geçiyor. Hazırlanın. Ateşi ateş etmeye başlayalım. Şu an göründü. Oraya bakın.
üç bir.
Ha siktir lan. Ç- karşımızda çok güçlü bir tank var.
Ne oluyor lan? A M X on üç yetmiş dört. Hemen geri çekilelim. Yoksa bizim de halimiz ona benzeyecek. Hadi acele et.
Mesaj alındı. Geri çekiliyoruz.
Ha? Bizi gördüler mi sence?
Bizim görüldüğümüzü pek zannetmiyorum ama yine de tank kocaman. O yüzden görmüş olabilir de olmayabilirler de. Şimdilik burada kalacağız ve motorları kapayın ki bizim nerede olduğumuzu asla anlayamasınlar.
Efendim arkadan saldırayım mı?
Saldırma. Sadece düşmanın kim olduğuna bak.
Tamam efendim. Efendim düşman tankı görüş alanımda. Ama bu tankı hiç görmedim. Aşırı büyük.
Nasıl yani? Neye benziyor?
Su yüze benziyor ama çok daha büyük.
Efendim, saat dokuz yönünde bir düşman var. Oraya bakmalıyız.
Kısa kesin ve çabuk halledin şu işi.
Tamamdır efendim. Tamamdır, ben de varım.
Efendim beni fark ettiler. Gövdesinin arkasındaki taretler bana nişan alıyor.
Hemen geri çekil. Senin dövmene lüzum yok.
Tamam efendim.
Diyordu.
Ta- tanka değil daha çok kara gemisine benziyor.
Ben sağdan sen de soldan git sıkıştıralım.
Efendim, hadi başlayalım.
Tamam efendim.
Komutanım, iyi misiniz? Orada mısınız?
Ka kaçın!
Yakalayalım onları, acele et.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Paletini sıkın! Paletini kırın! Üçümüzün de mermisi yetmedi.
Allah belanı ver.
Be kim pem kim?
dört.
Lan gene başlattım videoyu.
Hadi. üç.
Videoyu başlattın.
Altına girmiştin.
Bu arada bulunabilir.
üç, iki, bir. Şimdi.
Paleti kıracağız mı?
Aklıma geldi. Kırmayacağız.
Bye bye.